Evet, bu duruşmaların olmadığı zamanda video çekmeye karar verdim. O yüzden de size bol bol hukuki bilgilendirmeler yapacağım. Trafik kazası tazminat davalarından bahsedeceğim. Yine aklıma geldikçe anlatacağım. Yaşadığım, son aldığım vakalardan yola çıkarak yine bu da çok çok derin bir mevzu tabii. O sebeple aklıma geldikçe prosedürleri anlatacağım. Size faydalı olmaya çalışacağım. Trafik kazaları, tabii yaralamalı ve ölümlü trafik kazalarında kişiler maddi tazminat davası açma hakkına sahipler. Yine manevi tazminat davası açma hakkına sahipler. Yani neden bahsediyoruz? Bir örnekten yola çıkalım. Siz yolda yayasınız, yürüyorsunuz ve bir araç size çarptı, trafik kazası geçirdiniz ve platin takıldı bacağınıza diyelim. Şimdi tabii bu platin de hemen takılmıyor. Önce bir hastaneye kaldırılıyorsunuz. Sonrasında bir tedavi süreci, yani aslında hiç ayağa kalkamadığınız bir dönem geçiriyorsunuz. Yatan hasta şeklinde. Sonrasında da hayatınıza belki devam edebiliyorsunuz ama mesela bir 6 ayın sonunda ortalama sizde artık kalıcı bir hasar kalmış oluyor. Yani bu nedir? Mesela ayağınızda ufak bir aksama ya da böyle çok ayakta durduğunuzda bir ağrı diyelim. İşte biz böyle zamanlardaki böyle kalan hasarlara kalıcı hasar diyoruz ve dolayısıyla burada sürekli iş göremezlik tazminatı dediğimiz bir tazminat hakkınız oluyor. Ne demek bu? Siz normalde %100 fiziki bütünlüğünüz varken bir işi yapmak için normal bir efor sarf ederken artık daha fazla bir efor sarf ediyorsunuz anlamına geliyor. Yani aslında siz atıyorum bilgisayar başı bir işe sahipsiniz ve o işi tabii ki yine yapabiliyorsunuz ama bunu normal %100 fiziki bütünlüğe sahip bir kişiye göre daha fazla efor harcayarak yaptığınız düşünülüyor. Ve burada aktüerya hesabı dediğimiz bir hesap yapılıyor. Burada tabii bazı parametrelere bakıyoruz. Nedir bu? Öncelikle kişinin yaralandığı durumdan bahsediyorsak eğer, kişinin kendi hakkı olan maddi tazminat hakkını konuşalım. Yaralandınız ama ne kadar yaralandınız kısmını öğrenmemiz lazım bizim. Yani siz %100 fiziki bütünlüğünüz var. Mesela bazı kazalarda %100 malul kaldığına kanaat getiriyor Adli Tıp Kurumu. Bu arada bu raporları Adli Tıp Kurumu'ndan almak zorundasınız. Yani siz gidip kapınızın önündeki bir hastaneden ben %80 malulmüşüm diye öğrendiğiniz bir raporun hiçbir anlamı yok. Adli tıp kurumlarından alınacak Bu oran, maluliyet oranı, özürlük oranı dediğimiz oran önemli olan. Burada %10'luk bir maluliyet oranınız olduğunu düşünelim. Bacağınıza platin takılması nedeniyle dedik. Bu sefer ikinci bir parametreye geçiyoruz. Siz kaç yaşındasınız? Yani sizin burada kaç yaşında olduğunuzu öğrenmemizin sebebi siz ne kadarlık bir bakiye ömre sahipsiniz? Bu bakiye ömürde asgari ücret kazanıyordunuz varsayalım. Ne kadar para kazanacaksınız? Onu hesaplıyoruz. Yani normal %100 fiziki bütünlüğü olan bir şahıs iken işte Ahmet kaza yaptı. %100 fiziki bütünlüğü varken bugün aldığı ücrete bakıyorum. Asgari ücretin üzerinde değilse asgari ücret alıyorum. Asgari ücretin üzerindeyse o ücreti alıp bunu yıllar boyunca arttırım yaparak güncelliyorum tabii ki. Ücret olduğu yerde kalmıyor. Bu ücreti yani bir kişinin buna ilişkin aktüerya tabloları var. İşte erkek ve kadın olarak ayrılıyor. Mesela 20 yaşında kaza geçirdiniz. Bu tabloya hemen bakıyoruz. Tabloda diyor ki bu kişinin 45 yıl bakiye ömrü vardır dendi. Tamam, o zaman ne oldu? 45 yıl üzerinden bakiye ömür hesabına geçiyoruz. Pardon, 45 yıl üzerinden kazanç hesabı yapıyoruz. Kazanç hesabımızı yaptık. Diğer parametremiz olan maluliyet oranınızla o oranı bulduk. Yani bütün o paranın atıyorum %10'u dedik. %10'unu bulduk. Bu kadar mı? Hayır. Bir de üzerine kusur oranınıza bakıyoruz. Yani siz yolda yürüyordunuz ve araç size çarptı, tamam. Siz muhtemelen %0 kusurlusunuz diyelim ama belki %10 bir kusur atfedilecek. Yine adli tıp kurumlarının bu sefer kusur bilirkişileri tarafından alacaksınız bu raporda. Bu raporu da gidip kendi kendinize kaza tespit tutanağınızı gördüğünüz orana göre karar veremiyorsunuz. Bu her bir mahkemede ayrıca değerlendirilen bir husus. Adli tıpa dosya yollanır. Dosyada ek fotoğraf oluşturmanız, ek oluş biçimini, kazanın oluş biçimini tabii kanıtlıyor olmanız hep işe yarar bu durumda. Ve rapor hazırlanmak üzere oraya gittiğinde rapor geri döndü. Dedi ki ya, ey yaya, sen de bu kazada kusurlusun, %25 kusurlusun dedi diyelim. Tamam, o zaman ne oldu? %75'ini, az önce hesap ettiğimiz paranın %75'ini ortalama alacaksınız demektir. Ama tabii burada çok büyük değişkenler var. Şimdi Türkiye'de bir kere davalarımız uzun sürüyor. Dolayısıyla sigorta şirketlerinden de dava açmadan önce veya davanın ortasında tabii ki bu borcu ödeme yönünde teklifler geliyor.
Bu teklifler değerlendirilerek bir takım indirimler yapabilirsiniz ve bu teklifleri kabul edebilirsiniz. Bu alan biraz dar bir alan, çok fazla yarışın olduğu bir alan. Yani bu dava tiplerini tabii ki takip etmek isteyen birçok insan oluyor ve vatandaşta da çok büyük bir kafa karışıklığı neden oluyor bu. En çok duyduğum söz, siz işte mesela bir hafta geçmiş vekaletnameyi vermişler. Biz tabii ki işlemlere derhal başlamışız ama hani bir hafta geçmiş, tekrar üzerine basıyorum. Bir başka kişinin takip etmek istediğini ve aslında onun derhal bu işi çözeceğini söylediği şeklinde müvekkillerden dönüşler alıyoruz. Yani bunlara itibar etmeyin çünkü yani hani biz neden bunu daha erken çözümlemek istemeyelim? Hani bunu çürütecek ilk şey bu, düşünmeniz gereken. Biz daha sağlam adımlarla ilerlemeye çalışırken dediğim gibi bu insanların hani bilgi kirliliği yaratması nedeniyle müvekkillerin daha hızlı çözüyormuş, işte Ali daha hızlı çözüyormuş, Veli daha hızlı çözüyormuş şeklinde bir bilgi kirliliği yaratılıyor. Bunlara itibar etmeyiniz. Sizin burada önemli olan sağlıklı bir şekilde bu davayı sürdürüp sonunda da makul, kabul edilebilir oranlarda tazminat almanız. Yani burada ben tamam bugün aldım bilmem kaç bin lira cebime koydum şeklinde bir anlayışta olursanız kaybeden de bu taraflar oluyor böyle düşünüldüğünde. O yüzden böyle hızlı çözerim şeklinde bir alan değil bizim alanımız. Yani hızla yarışmıyoruz. Biz doğru, düzgün ve dediğim gibi sizin hakkınızı hesap ederek orantılı olarak çok fahiş indirimler yapmayacak şekilde bunu doğru tespit edip bu süreci bu şekilde yöneten bunu iyi yönetiyor anlamına geliyor benim için. Dediğim gibi yani burada bu şekilde sigorta şirketlerinden bahsediyoruz tabii burada. Sigorta şirketleri tekliflerde bulunuyor. Ama aslında bir de ne var? Burada bir taraf var. Yani sigorta şirketi yapmıyor bu kazayı. Bir kişi yapıyor. Aracını yanlış kullanan, belki çok hız yapan, belki alkol alarak araç kullanan kişiler bu kazaları yapıyor. Tabii böyle demek de istemiyorum. Bizim de başımıza gelebilir. Herkesin başına gelebilir trafik kazası. Bazen de gerçekten hiç istenmeyen şekilde oluyor ama ne yazık ki burada da bir pozitif ayrımcılık var. Tabii ki yaralanan kişiler korunuyor. Onların eğer vefat olduysa aileleri korunuyor. Trafik kazası yapan kişi çok fazla korunuyor diyemeyiz. Tabii ki olayın oluş şekline bakıyoruz. Yani siz bu kazayı nasıl yaptınız? Yani alkol aldım, 150 ile gidiyordum ve çarptım mı? Hani burada hiç affedilir tarafı yok çünkü. Cezai boyutuyla da çok ciddi karşılaşacaksınız demektir. Yoksa Yaya bir anda önüme fırladı mı diyorsunuz? Yani ya da işte o bulunduğunuz yerdeki hız sınırı neydi? Sizin o anki davranışınız neydi? İşte kameralara yansıyan görüntüde tabii ki kanaat nasıl oluşuyor? Ceza kanununa göre de bu değerlendiriliyor. Yani siz bir şeyi göze alarak mı o kazayı yaptınız? Yani ne olursa olsun çarparsam da çarparım, kurtarırsam da kurtarırım diye mesela hızla gidiyorsunuz. Yani açıkçası ben artık şöyle düşünüyorum. Belli bir hız limitinin üzerine çıktığınızda aslında siz birilerini öldürmeyi, birilerini yaralamayı dair bir ön kabul oluşturuyorsunuz. Yani o yüzden artık burada çok da sonrasında tazminattan kaçış hakkınız olmuyor. O yüzden bu durumlarda kesinlikle dikkat ediniz. Dediğim gibi sonrasında cezai boyutuyla karşılaşmamanız için kazanın oluş biçimi sizin bu tazminatlarla karşılaşmanızı sebep oluyor ve sonrasında bu son dönemde tabii davalar açılmadan önce arabuluculuk müesseseleri biliyorsunuz mecburi kılındı. İki mecburiyet var burada aslında. Şimdi kaza yapan şahsa da dava açabilirsiniz, sigorta şirketine de. İster sadece sigorta şirketini açın, ister ikisine birlikte müşterek müteselsil sorumluluktan devam ederek açın. Şimdi burada çok aslında böyle trajikomik sahnelere konu oluyor bu olaylar. Ben aynı zamanda arabuluculuk yapıyorum ve arabulucu olarak aradığım dosyalarda mesela kazayı yapan kişinin işte babası olsun. Kazayı yapan kişi çünkü eğer ciddi bir kusurla yaptıysa zaten o esnada cezaevinde olacak. Dolayısıyla biz aile fertlerine ulaşıyoruz ve diyoruz ki sizin işte çocuğunuza bir manevi tazminat davası açılıyor. Siz ödeme yapmak ister misiniz? Anlaşmak ister misiniz? Çünkü arabuluculuğun ruhunda anlaşmak var tabii ki, davaya dönüşmemesi var. Burada sanki biz bir tarafmışız gibi bize inanılmaz bir şey şikayet eden, işte biz şu anda zaten mağduruz, daha ne istiyorsunuz bizden gibi tepkiler görüyoruz. Ya da işte yine benim taraf olarak katıldığım bir oturumda karşı taraf kazayı yapan kişi bir küçük bir çocuğa çarpmıştı. Zaten çocukcağız sakat kalmış durumda genç yaşta. Karşı taraf geldi ve benim de aracıma siz hasar verdiniz, bunu ödeyecek misiniz siz de? İşte o çocuk nasıl oldu da benim önüme atladı gibi bir savunmada bulundu mesela. Yani şimdi arkadaşlar Avrupa'da yayanın ayak bastığı yer artık onun yolu sayılıyor. Yani siz burada hem bir insana çarpıp ona zarar verip ve vücut bütünlüğünü bozup kalıcı hasar bırakıp aylarca hastane odasında veya evde yatmasına sebep olup sonrasında da Bunun üzerinden ben neden para ödeyecekmişim gibi bir cevap veya daha da hırçınca ve sizin böyle bir hakkınız yok şeklinde bir şeye girmenizi ben açıkçası doğru bulmuyorum. Gerçekten ateş düştüğü yeri yakıyor. Bu yaralanmalar insanları hayatlarını inanılmaz sekteye uğratıyor. Yani şöyle bir empati kurarsanız aslında hayatta en önemli şeylerden bir tanesi sağlık. Ve bu insanın aslında sağlığını kaybetmesine sebep oluyorsanız, yani tabii ki bunu bazen, yani çok nadir de olsa şöyle olabiliyor. Gerçekten o yaya sizin önünüze atlamıştır ve siz bu kazayı onun kusuru yüzünden yapmışsınızdır ve öyle terslikler olmuştur ki orada hiçbir kamera yoktur vesairedir. Siz zamanında tedbir almayıp tutanaklara itiraz etmemişsinizdir ve sonuçta nihai olarak kaza tespit tutanağı sizin aleyhinize düzenlenmiş ve yapacak hiçbir şeyiniz kalmamıştır. İşte burada evet adaletsizlik vardır. Sizin uğradığınız bir zarar da vardır. Fakat genelde bir tepki görüyoruz. Yani gerçekten kimsenin başına gelmesini istemediğim bir husus, fakat başınıza geldiğinde bence ılımlı şekilde karşı tarafla anlaşma yolu. Her zaman söylüyorum. Yani kaldı ki bunların artık hesabı çok kolay. Yani daha doğrusu uzman bilir kişiler var bu alanda. Ben de aktüerya bilir kişisiyim. Hani yine çok değerli alanında uzman aktüer bilir kişiler var. Bunlardan hemen bir rapor alarak zaten davanın sonunda ne kadar çıkar ortalama bir rakama ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bütün her şey bu kadar netken sizin burada direnç göstermeniz neye mal oluyor onu konuşalım. Faiz işlemeye başlıyor kaza tarihinden itibaren. Üzerine tabii ki bu kişi avukatla temsil ediliyor. Avukat ücreti ödüyorsunuz. Dava bittiğinde icraya konuluyor. İcra vekalet ücreti ödüyorsunuz. Yani ben size en başında arabulucu olarak o teklif ettiğim 5-10 bin liralar oluyor 50 bin lira. Yani o yüzden bunu çok kaçırıyorsunuz. Sonra icra takibi yaptığımda da arıyorsunuz ve diyorsunuz ki neden? Benim hiç durumum müsait değil. Ben de diyorum ki yani bu 5'ti. Bir yıl önce sadece, çok uzun değil, 1,5 yıl önce 5 bin liraydı. Hani şu an 50 oldu, bu benim suçum değil, hani ödemek zorundasınız diyoruz. Yani şimdi bu kısımları hiç atlamamanız lazım. Manevi tazminatı, yani şahısların mantalitesinde uzlaşma yok. Yani ben bunu gözlemliyorum. Ama bir sigorta şirketi, bakın sigorta şirketleri bugün gerçekten ciddi bir maddi güce sahip, güçlü firmalar anlamına geliyor benim için. İnanılmaz profesyonel çalışıyorlar ve kendi bünyelerinde tedaviye ilişkin uzman bilirkişiler, yine aktüeryaya ilişkin uzman bilirkişiler bulunduruyorlar ve bize derhal durmadan teklif yapıyorlar. Ya lütfen anlaşalım. Yani şimdi burada şöyle düşünün, sigorta şirketleri bu kadar güce sahipken anlaşmanın peşinde koşuyor. Peki bu şahıslar neden koşmuyor? Yani biz gerçekten haksız bir şey istiyorsak eğer, neden sigorta şirketi bu kadar anlaşma yanlısı, neden şahıs bu kadar uzağında ve kaçıyor? Yani bu bilgisizlikten. Bilgisizlik yüzünden anlaşmaya oturmuyor şahıslar ama sonra o kadar büyük bedelleri var ki bunun. Yani o sigorta şirketlerinin özellikle ödediği rakamlar inanılmaz değişiyor. Yani davanın ortasında ödediğiyle davanın sonunda ödeyeceği paralar çok şey değişiyor ve burada inanılmaz bir indirim yakalıyor aslında. Bunu da bildiği için kendi uzmanlığıyla çalışıp hemen bir teklifte bulunuyor. Bunları göz ardı etmemenizi istiyorum. Tabii ki ben size bu arada taraf olarak hani sigorta şirketi ne teklif ederse kabul edin demiyorum ama genelde avukat da varsa dosyada avukatın da biraz hani bilgi sahibi olduğu anlaşılıyorsa tamam, ona göre doğru makul tekliflerle geliyorlar zaten. Dediğim gibi bugünlerde zaten bu konuların davası açılmadan önce kesinlikle başvuru yapıyoruz. Arabuluculuk müessesesi zorunlu hale geldi bu davalarda. Orada bir şansınız daha var. Yani hem sigorta şirketleri açısından hem şahıslar açısından. Burada çözülemiyorsa da davanın ilerleyen safhatlarında çözülebilir. Burada bir başka sorun ne yazık ki, yani davaları geciktiren etmenlerden bahsediyorum. Şahısların maluliyet durumu dedik ya, yani bu kazadaki ne kadar tazminat ödenecek kısmının en önemli parametresi. Bu şahsın maluliyeti, özürlük oranı kaçtır? Ya arkadaşlar bunlar hemen oluşmuyor. Yani yeni kaza geçiren bir şahıs bugün hep şu kararlarla karşılaşıyoruz. Bunun bir kaynama süresi var. Bunun bir iyileşme süreci var. Ben dolayısıyla şu an bu kişinin kalıcı hasar oranını belirtemem. Sadece tedavi sürecini devam etmesi gerekiyor ve işte o kemik mi kaynıyor, platin mi takılıyor vesaire mi oluyor? İşte o her şey oturduktan sonra bütün o iyileşme süreci bittikten sonra ne oluyor artık? Ha tamam, artık iyileşmiyorsa bu kalıcı hasar. İşte o zaman kalıcı hasar oluyor. Şimdi tıbben de şey mümkün değil. Yani maluliyet oranı belli olmadan oranı biz tespit edemiyoruz. Tespit edemediğimizde tazminatlarımızı alamıyoruz.
Burada da gecikmelerin sebebini açıklamış olalım. Yani yaralamalı trafik kazalarında neden tazminatlar bu kadar geç çıkıyor diye soruluyor. Arkadaşlar maluliyet oranı, özürlük oranı yoksa biz bu davaları nasıl, hangi para üzerinden açalım, hangi para üzerinden anlaşalım, hangi para üzerinden sigorta şirketi ödeme yapsın? Yani sizin iyileşme sürecinizin geçmesi gerekiyor. Burada lütfen tekrar söylüyorum, hızlı çözerim, hızlı alırım şeklindeki şeylere itibar etmeyiniz, söylemlere. Böyle bir şey olamaz çünkü mümkün değil. Alırsanız herhalde çok düşük meblağlar alıyorsunuz tahminim. Diğer taraftan manevi tazminatı geçelim. Burada tabii Türkiye'de manevi tazminat yine çok soruluyor. İşte her türlü konuda benim şimdi burada manevi bir acım oluşmadı mı gibi böyle mesela bir hakarette vesairede hemen bu akla geliyor işte manevi tazminat hakkımız var. Çünkü bu bir dillere pelesenk olmuş bir söylem gibi manevi tazminat. Ama ne yazık ki Türkiye'de bir Amerika gibi hani yüksek tazminatlara hükmedilmiyor. Yani burada çok da mesela bir ölüm karşısında dahi alabileceğiniz tazminatlar o Amerika haberlerinde duyduğumuz kadar yüksek meblağlara erişemiyor, erişmiyor. Şu an bu şekilde ilerliyor. Tazminat miktarlarımız düşük. Ama tabii ki manevi tazminat hakkınız bu davalarda var. Diğer davalar için hani çok alçakta kalıyor ama bir ölüm karşısında, yani siz bir trafik kazasını bir başka kişinin kusuru yüzünden yakınınızı kaybettiyseniz tabii ki manevi tazminat hakkınız olmalı. Var. Bunu isteyebilirsiniz, talep edebilirsiniz. Fakat burada artık şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Muhatabınız artık sigorta şirketi değil. Yani bu ne anlama geliyor? Sigorta şirketi benim için nedir? Ödeme kabiliyeti çok yüksek, tahsil kabiliyeti çok yüksek bir karşı taraf davalı. Yani ben bugün açtığım bir davada kesinlikle bu şirket batmaz. Biter dava, istediği kadar uzun da sürsün, mal kaçırma vesaire yapacak hali yok. Bir sigorta şirketinin ben bu parayı tahsil ederim. Yani ne? Tahsil kabiliyeti çok yüksek dosyalar haline geliyor. Ama manevi tazminatta ne yazık ki sigorta şirketleri manevi klozu yoksa sigorta poliçenizdeki %90 yoktur. Burada şahsı açmak zorundasınız. Yani kim oluyor bu? Sizi bu kazada kusuruyla yaralayan kişi. Siz yolcu olabilirsiniz bir araçta, siz yaya olabilirsiniz. Bir sürü versiyonu var bunun. İşte bu durumlarda şahsı açıyoruz. O yüzden ben manevi tazminat davalarını biraz bekletme taraftarıyım açıkçası. Maddi tazminatla açmama taraftarıyım. Çünkü maddi tazminat hemen bitecek bir dosya. Tahsil kabiliyeti yüksek bir dosya. Sigorta şirketi de taraf. Diğer dosya ise manevi tazminat. Burada şahsa gideceğim demektir. Şahıs benim için ne anlama geliyor?
Tahsil kabiliyeti zayıf. Yani bir şirket, bir anonim şirket, bir sigorta şirketinden bahsetmiyorsam artık evet tahsil kabiliyeti zayıf deriz. Burada her türlü şey bekleyebiliyoruz. Yani mal kaçırma yapabilir. Dava süresince sonrasında yine üzerine hiçbir malı zaten olmayabilir. İşte bir sigortalı çalışan olmayabilir. İkametgahı dahi olmayabilir. Dolayısıyla ben burada müvekkile hadi biz gidelim yapalım manevi tazminat açalım dediğimde artık dava masrafları hiç az değil. Bu masrafları istiyor oluyorum ve onların da iki kere düşünmesi için tekrar tekrar söylüyorum. Bakın bu masrafı yapıyorsunuz fakat tahsil etmeme ihtimaliniz burada var. Bu bir maddi tazminat gibi değil diyorum ve manevi tazminatta açıyorum sonrasında aslında genelde. Çünkü niye açıyorum? Şahıs da tahsil kabiliyeti olsun ya da olmasın arkadaşlar. Şahıs ömür boyu sorumlu bu borçtan. Ve hatta mirasçılarına da kalıyor borç. Dolayısıyla siz bugün olmasa da bu para 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra bu parayı tahsil edebiliyorsunuz. Hani burada hemen bir sonuç beklemeyin ama manevi tazminatta açmamazlık etmeyin. Çünkü zaman aşımına girmesin, hakkınız baki, bir icra dosyanız kesinleşsin ve orada kalsın diye düşünüyorum. Bu yüzden birçok manevi tazminat davamı da ben zaten açıyorum müvekkiller için. Ve hızla da sonuçlanıyor aslında. Çünkü çok müddet geçmiş oluyor. Maddi tazminatta her türlü zaten ihtiyacımız olan evrak toparlanmış oluyor. O dava bittikten sonra manevi tazminat çok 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 hızlı ilerliyor ve bitiyor hemen. Bunun dışında yine ölümlü kazalardaki bu işte manevi tazminatlardan bahsettik. Burada tabii elem ve acı duyan kişiler kimler olabilir? Mesela bir kişi vefat etti ve sizin babanız. Tabii ki burada manevi bir elem ve acı duyduğunuz düşünülür ve size manevi tazminat davasında bir şey tazminat çıkar. Fakat maddi tazminatta daha fazla bir beklenti var. Şöyle ki diyor ki vefat yaşandı, maddi tazminat istiyorum. Yani ben destekten yoksun kaldım dediğinde bunu kanıtla diyor. Nasıl destekten yoksun kaldın? Yani sen bu kişiden para mı alıyordun? Sana bir katkısı mı vardı? Bunu bana ispat et diyor. Dolayısıyla burada artık destek ne oluyor? Sizin babanız vefat ettiğinde babanız için maddi tazminat alamayabilirsiniz. Nasıl olur bu? Siz artık çalışıyorsunuzdur, reşitsinizdir, bir iş sahibisinizdir. Burada bir maddi tazminat hükmedilemez. Çünkü sizin babanızdan bir destek aldığınız düşünülmüyor bu yaşlarda. Hani artık reşit olduktan sonra aslında kişilerin anne babadan desteği tamamen kesildiği düşünülüyor. Ama siz eşseniz ve 18 yaş altı ya da üniversiteye gitme ihtimali olan bir çocuksa tabii ki 22 yaş altı Yani para kazanmaya başlamadığınız bir dönemde babanızı kaybettiğiniz veya eşinizi kaybettiniz ise burada tabii ki maddi tazminat haklarınız var. Bunu açabilirsiniz. Yani burada şeye dikkat etmeniz lazım. Hani maddi tazminat açabiliyor muyum, açamıyor muyum? Ben destek miyim, değil miyim? Mesela imam nikahlı eş, destek misiniz, değil misiniz kanunen? Hani bu durumları kanıtlıyor olmanız lazım. Yani sizin bu kişiden gerçekten destek aldığınızı kanıtlıyor olmanız lazım. Yine anne babasınız ve evladınızı kaybediyorsunuz diyelim. Burada da yine destek olacağı varsayılır. Bugün olmuyorsa bile, mesela 16 yaşında bir çocuk vefat ettiğinde bugün olmuyorsa bile bu çocuğun 22 yaşına geldiğinde ya da 18 yaşına geldiğinde, dediğim gibi o şeye göre değişiyor. Geldiğinde ve aktif bir yaşama geçtiğinde size destek olacağı düşünülür ve anne babaya da tazminat çıkar. Bütün bu hesaplar tabii ki karışık, sizin kafanızı karıştırmak istemiyorum. Tabii ki burada yine yani bu çok detaylı bir dosya olduğu için avukatla temsil edilmeniz gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka hukuki destek almalısınız. Ve tabii ki sonuçlarından da tatmin oluyor olmanız gerekiyor. Sigorta şirketlerinin açılan dosyalarda tahsil kabiliyeti yüksek olduğu için burada bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Fakat sadece bu sürecin uzaması, yani özellikle belli meblağın üstündeki dosyaların istinaf mahkemelerine gitmesi, Yargıtay'a gitmesi tabii ki süreci yavaşlatıyor. Buna lütfen hazırlıklı olun. Burada bunu hani negatif bir unsur gibi görmeyin. Bir de şöyle bir durumu hatırlatayım yine. Biz hep sigorta şirketlerinden almanın tabii ki tahsil kabiliyetinin yüksek olduğundan bahsettik. Fakat sigorta şirketinden bir para alınırken orada bir kriter var. Poliçe limitleri kadar alabiliyorsunuz. Yani bugün 2020'de poliçe limiti ne kadar? Bugün bir kaza yaptıysanız size sigortanın verdiği o poliçe limiti kadar bir tazminatı alabiliyorsunuz sigorta şirketinden. Ama diğer kısmını yine şahıstan alabiliyorsunuz. Yani kusuruyla sizin bu kazayı geçirmenize sebep olan kişiden alabiliyorsunuz. İşte bu durumda yine ne oluyor? Yine tahsil kabiliyetinin yavaşladığı, yine yargı sürecinin yavaşladığı durumda oluyorsunuz. Hem miktar arttığı için dosya Yargıtay'a gidecek demektir. Hem karşımdaki bir kişi olduğu için ödememek için elinden geleni yapacak demektir. Yani süreci yavaşlatmak için oldukça efor sarf edecekler anlamına geliyor. Bu sebeplerle de bunlara da dikkat etmeliyiz. Yine alabileceğiniz hakları şöyle kısaca bir özetleyelim. Şimdi siz bugün kazayı geçirdiniz ve bir müddet hastanede yattınız ya da evde yattıysanız öncelikle buna geçici iş göremezlik diyoruz. Yani geçici iş göremezlik tazminatınızı alabiliyorsunuz. Çünkü siz bu dönemde hiç çalışamadınız, sıfır.
Burada eğer bir bakıcıya ihtiyaç duyduysanız ve bunu adli tıp raporu ile kanıtlayabiliyorsanız bakıcı giderinizi alabiliyorsunuz. Bununla birlikte yine kalıcı hasar oluştuysa sürekli iş göremezlik tazminatınızı alabiliyorsunuz. Yine siz veya eğer ölüm olursa yakınlar manevi tazminat hakkınız var. Bunu da talep edebiliyorsunuz. Bu karmaşık süreçte dediğim gibi hukuki bir yol haritası çizecek bir uzmandan faydalanmalısınız. Sonrasında da sürece biraz hazırlıklı olmalısınız diye düşünüyorum. Şimdi kapatıyorum videoyu. Bu koronavirüs sebebiyle ölümler nedeniyle başınız sağ olsun diyorum. Biz de hijyenimize oldukça özen gösteriyoruz. Siz de lütfen gösterin. Evlerimizden çıkmamamızı söylüyor. Buna da uyum sağlıyoruz. Bu süreci kendi alanımızda en verimli olacağımız şekilde değerlendirmemiz dileğiyle mutlu, sağlıklı günler diliyorum.